Herkese mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ben Kayliyan, yanımda Estocolmo var. Hoş geldin Estocolmo.
Hoş, hoş bulduk Kaylayan. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın Estocolmo?
Ben de iyiyim. Bu akşam arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Vexana Afterlyfe beşinci hafta Wildcard maçını sizlere anlatacağız. Umarım güzel bir maç olur. Gerçekten iki ekip de birbirine denk, güzel, keyifli ve defans yapmaktan ziyade atak oyununu benimsemiş ekipler Kaylayan. Ve ben güzel bir maç olacağını düşünüyorum.
Evet. Gerçekten önemli oyuncular var her, her iki takımda da kaliteli oyuncular. Ben de bol gollü bir maç bekliyorum Esto.
Evet.
Umarım dilediğimiz gibi bir maç geçer.
Ben hemen istersen Afterlyfe ekibinin ve Vexana ekibinin şu anda sahada gözüken ilk üçlerini sayayım.
Evet, sana zahmet.
Kaptan Estrea, Dori ve Guaj olarak ilk üçe başlamalarını planlıyorum. Yedeklerde de Hype olacak. Vexana ekibinde ise Kaptan Int, Lizzie ve Lancho eki oyuncuları olacak ve gerçekten iki ekipte gerek genç yetenek gerek bu oyunu oynamış tecrübeli arkadaşlarımız olsun. Gerçekten keyifli, güzel ve profesyonel tecrübeli ekipler. Gerçekten güzel bir maç olacak. İki takıma da başarılar diliyorum şimdiden.
Evet. Başarılar. Ben hemen puan durumuna bakıyorum. Afterlyfe yedinci sırada altı puanda. Vexana ise sekizinci sırada beş puanda. İki ekip peş peşe puan durumunda. Bakalım neler olacak.
Şu an herhalde maçımız başlıyor Kaylayan. Bekliyoruz.
Evet, artık son kontroller yapıldı. Yedeklere baktığımız zaman kimler var Estocolmo?
Yedeklerde sadece Afterlyfe ekibinden Hype olacağını düşünüyorum. Maç öncesi aldığım bilgilere dayanarak.
Evet.
Vexana ekibinde ise yedek yok hocam. Evet ve dediğim gibi maç başlıyor böyle.
Maç başlamak üzere. Senin söylediğin ilk üçlerle.
Buyurun söz sizde arkadaşlar.
Çok teşekkürler Estocolmo. Evet. Afterlyfe takımı maça başlayacak. Her iki takım da hazır. Son kontroller yapılıyor. Şu anda bekleniyor. Onaylar geldi. Dory bekleniyor sanırım.
Evet.
Evet, Dory de geldi. Maçın başlaması için her şey hazır. Sadece Dory'nin topa dokunması bekleniyor. Estrella topa dokundu ve maç başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi Lancho, Lizzie indi gördü. Ben int diyorum ama Aint mi acaba Estocolmo?
Hocam ben de int diyorum valla. Belki kardeşimiz de int diyordur. O yüzden biz boş verelim bunu.
Evet. Tamam hocam. Şimdi Estrella Dory'e ulaştı. Dory vurdu Lancho. Şimdi Guaş. Tehlikeli bir pozisyondu. Estrella Guaş'ı gördü Dory'e. Dory aldı topu vurdu. Lizzie'ye çarpan top Lancho'ya kadar geldi. Şimdi Estrella bir orta düşüncesi Lizzie. Geldi savunmasına yardımcı orada. Estrella ile mücadele içindeler. Dory önünde buldu. Dory, Dory vurdu. Lizzie'den ters vuruş.
Karambol oldu orada. Şimdi Dori.
Çok güzel geçti hocam.
Estrea. Kesinlikle sana katılıyorum Estocolmo. Estrea'dan güzel bir piksel. Şimdi Dori'nin de buldu. Lizzie karşıladı onu. Dori bırakmıyor topu. Lizzie de takipçiliğini konuşturdu orada. Şimdi Int. Int. Top Guage'a kadar geldi. Şimdi Guage. Dori'yi görmek istedi. Ondan önce Lancho dokundu fakat Dori Guage'a ulaştırmasını bildi. Şimdi Estrea. Guage. Dori. Guage'ı gördü. Guage Dori'yi düşündü fakat Lancho. Şimdi Lizzie. Lancho kalesine geçti. Lizzie Dori'yi karşıladı. Lancho uzaklaştırdı. Int'i gördü. Int dokundu. Guage. Orada temkinli. Şimdi Estrea güzel bir pas Dori'ye. Dori. Dori duvardan çekti. Önüne altı. Lizzie ve Lancho dikkatli orada. Şimdi Lancho. Top köşeye sıkıştı. Dori. Dori bir orta düşüncesi açamadı.
Ah be.
Kaleye vurdu san.
Evet. Biraz daha ortaya doğru vursa gol olması içten bile değildi Kaylan. Ne düşünüyorsun?
Evet Estocolmo gerçekten öyle. Ben hatta pas atacağını düşündüm.
Evet.
Fakat kaleye vurdu anladığım kadarıyla. Şimdi Dori, Estrea, Estrea çekti Lancho. Evet, ne düşünüyorsun Esto? Dakikalar ikiyi göster gösteriyor. Afterlyfe biraz daha...
Ee, şöyle ki Afterlyfe ekibini evet biraz daha etkili görüyorum ki kadrolarında eksik oyuncular olduğunu da görüyoruz. Ee, ve beklediğimden daha etkili başladılar açıkçası. Ee, derken
Estrea gol! Neler oldu orada? E, Estrea topu bir anda önünde buldu. Şık bir vuruşla takımını bir sıfır öne geçirdi sayın seyirciler. Kaptan Estrea.
evet gerçekten güzel bir goldü Kaylan.
Şu anda Afterlyfe. Evet, hiç beklemiyordum Estocolmo. Hatta sen, senin yorumunu dinliyorduk. Bir anda gol geldi.
Evet yine ben evet yine yorum yaparken gol oldu.
<laughs>
Gerçekten Afterlyfe iki buçuk dakikadır gerçekten güzel oynuyor hocam. Topu hep rakip yarı sahasında ve atak oyununu oynuyorlar. İstiyorlar bu golü ve bu maçı. Ve ilk gol, gollerini attılar. Ben bu maçın daha çok gollü olacağını düşünüyorum. İki takım da yeteri kadar goller atabilecek kapasitede derken Estrea gerçekten evet.
Evet. Estrea güzel düşündü. Biraz yavaş kaldı. Şimdi Lizzie Dori önünde buldu. Dori, Dori bir pas düşüncesi son anda Lizzie araya girdi. Guaş aldı topu. Dori'yi düşündü. Intor'da verdi ters bir vuruş. Estrea önünde oldu. Gol! Estrea takımının ve kendisinin ikinci golünü atıyor. Orada fırsatçılığını konuşturdu. Defansın arkasına sarktı. Ve iki sıfır yapmasını bildi Estocolm.
Hocam ben bugün Dori'yi de çok beğendim. Dori gerçekten ısınık gelmiş maça ve takımının köşelerindeki oyunu oyun tarzıyla rahatlattığını düşünüyorum.
Evet.
Ve gerçekten güzel toplar da çıkarıyor.
Evet, onun da hücuma katkısı büyük gerçekten. Şimdi Int önünde buldu topu Guaş. Guaş duvardan aldı topu. Son anda kritik bir pozisyondu. Şimdi Guaş Estrella. Estrella Dori'yi düşündü. Lancho Int. Int aldı topu. Lizzie Int. Estrella. Şimdi Dori. Dori duvardan sektirmek istedi Lancho. Lancho topu saklamak istiyor. Lizzie de geldi yardıma. Lizzie uzaklaştırdı. Int'ten önce Guaş. Şimdi Guaş Estrella. Lancho. Güzel girdi araya. Lancho Lizzie'ye bıraktı topu. Şimdi Lancho, Lizzie top köşede Estrella. Estrella bakalım ne yapacak? Lizzie, Dori, e, Afterlyfe gerçekten hücumda baskılı Estocolm.
Evet, gerçekten ben bu kadar baskılı olacaklarını düşünmüyordum. Maçın biraz daha ortada geçeceğini düşünüyordum Kaylan ama gerçekten Vexana ekibi eksiklerini arıyor diyebiliriz.
Evet.
Saike bugün çok önemli bir oyuncu. Sanırım biraz sakatlığından dolayı oynayamadı ve eksikliğini arıyorlar hocam. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum bu maçın sonucunu da. Bakalım, güzel bir maç oluyor ama.
Katılıyorum sana. İki tarafta da ben eksik, eksikler görüyorum senin gibi. Şimdi Int. Evet, şu anda bende bir ping sorunu var fakat e, umarım doğru aktarıyorumdur maçı. Pozisyonlar çünkü bende biraz titriyor Estocolmo.
İstiyorsanız ben anlatayım hocam.
Hocam size zahmet düşene kadar.
Tabii ki en sevdiğim şey olarak anlatıyorum. Int top Guaj'a kadar geldi. Guaj ileri attı. Dori'ye. Dori alamadı. Estre'ye kadar geldi. Kaptan Lizzie ile e, köşe savaşında Estrea. Estrea, Lizzie. Şu an karşılıklı köşe oyunu izliyoruz. Afterlyfe biraz daha soku-, e, skorun üstünlüğü elinde olduğu için daha temkinli oynuyor derken Int güzel bir ortayı değerlendiremedi. Estrea kaptan çok güzel gördü. Dori'ye, Dori ama Lancho gerçekten güzel savunmada sağlam durarak topun ciddi bir atak olmasına engel oldu. Guaj aradan çok güzel gördü Estrea. Estrea aman Allah'ım, aman Allah'ım neler kaçtı. Estrea, Lancho, Estrea aman ne güzel kurtardım Lancho ve ikiye bir kaldı ama Int gerçekten kaptan biraz daha iyi değerlendirebilirdi sanki. Dori, Dori Guaj'a atmak isterdi, isterken top Lizzie'ye kadar geldi. Lizzie, Lizzie Guaj karşılıklı. Guaj geriye gidecektir. Estrea'ya köşeye bıraktı derken aman Allah'ım Guaj. Guaj çok güzel aradan gördü. ikiye bir, ikiye bir ama Lancho, Lancho gerçekten savunmasında doğru yerde, doğru zamanda hocam topu savunuyor ve Afterlife'ın farkı açmasına engel oldu.
Evet, önemli bir hamle.
Estrea. Evet, Estre. Oo, Dori çok güzel gördü İnce'yi ama, ama Lancho kesinlikle Lancho hocam olması gerektiği yerde yine bugün bunu çok diyeceğiz diye düşünüyoruz.
Bu Lancho da güzel kurtardı gerçekten.
Derken Dori'nin bir ayağı kaydı sanırım ve bir pause geldi.
Bir pause geldi.
Evet hocam, hep siz bana sordunuz. Asıl siz ne düşünüyorsunuz? Şu altı buçuk dakika neredeyse ilk yarı bitti artık.
Evet. İlk yarı
Kısa bir yorum alayım hemen sizden.
ilk yarı bitmek üzere Estocolmo senin dediğin gibi. Yani Afterlyfe güzel başladı maça. Daha baskılı, daha istekliler. Hücumsal anlamda da iyiler. İki golle de bunu kanıtladılar.
Yani bakalım Vexana takımı da artık gol istiyorsa ileriye daha fazla açılmalı, daha fazla pozisyonlar üretmeli diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak.
Evet hocam. Ben hemen maçı anlatmaya devam edeyim. Lancho Lizi'ye bıraktı. Estrea. Kaptan gerçekten bugün bu maçı istiyor. Belli ediyor oyun tarzıyla kendine. Estrea, Estrea top Int, Guaş ikilisine ileriye doğru açıldı ama Lizzie orada orta saha olarak topu güzel karşıladı. Int, Int perde yapıyor şu an Guaş'a. Değişik bir taktik denediler ama evet Dori, Dori gerçekten çok önceden görerek topu savundu.
<laughs> Evet. Son on saniye.
Ve ilk yarı Afterlyfe iki, Vexana ekibi sıfır. Güzel bir ilk yarı izledik. Afterlife'ın daha baskılı olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Ve e, bakalım ikinci yarı nasıl olacak? Vexana ekibinde yedek olmaması onlara bir dezavantaj sağlayacaklar mı? Yoksa daha baskılı bir Vexana görebilecek miyiz? İkinci yarıda bunları çok merak ediyorum. Sizin de birkaç bir şey demek istiyorsanız hocam buyurun. Söz sizde.
Yani az önce söylediğim gibi hocam Afterlyfe ilk yarıda daha etkiliydi. Bunu golleriyle de kanıtladılar. Yani dediğiniz gibi Vexan'ın da yedekleri yok. Onlar için dezavantaj olabilir. Önemli oyuncuları var çünkü sahadakiler haricinde önemli eksikler var. Afterlife'da da eksikler var. Fakat e, Hype'ı görüyorum ben yedekler arasında ayrıyeten.
Evet, o da
Şu anda bir oyuncu değişikliği yok.
şu an maç başlayacak herhalde. Vexana ekibinin startıyla ve Int Int Lizzie derken Lizzie topu ileri attı. Guaj'a kadar geldi. Guaj Dori'ye attı. Dori Estra'yı görebilecek mi aradan ama göremedi. Şu yine güzel savundu. Güzel karşıladı daha doğrusu ve topu kendi takımına sağladı. Lizzie, Lizzie inceden görebilecek mi ama Guaj, Guaj da gerçekten bugün pek ona pek bir iş düşmedi şu dakikaya kadar ama top geldiği zaman da gerçekten sağlam durdu hocam.
Evet. Katılıyorum. İleride de zaten güzel karşılıyor rakibi.
Evet. Şu an Estrella'da top. Estrella içeri giriyor. Aman Allah'ım!
Estrea!
Kaptan! Kaptan bu maçı istiyorum dedi ve Vexana ekibinden bir hata gördük hocam. Gerçekten ben böyle bir şey beklemiyordum.
Evet. üç gole de direkt katkısı var Estrea'nın.
Evet. Gerçekten kap.
Son gol sanırım. Evet, Vexan'dan birine çarptı.
Evet buyurun.
Özür diliyorum, sözünü böldüm.
Yo estağfurullah hocam.
Fakat hat-trick yaptı diyebiliriz.
Ben sözünüzü böldüm. Evet.
Estağfurullah hocam.
Şöyle de bir bilgi vereyim. Haftanın oyuncusu geçtiğimiz haftalarda Estrella seçildi. Bunu biliyor muydunuz hocam? Forumumuzda e, iki haftada bir haftanın en iyileri klasmanında bir bölüm var ve en iyi seçilen oyuncu, en değerli oyuncu daha doğrusu Estrella oldu ve gerçekten ünvanının hakkını verdi bu maçta.
Hocam yok. Evet. Hı hı. Evet hocam, seçildiğini bilmiyordum fakat e, tahminlerim arasında vardı çünkü hatta beraber yine sunmuştuk maçını yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Estrella altı gol atmıştı sanırım. Yani gerçekten maçın adamı olmuştu.
Evet hocam.
Haftanın da adamı olmuş.
Evet hocam. Top Estrea'da. Estrea Guaj'a döndü. Guaj Dori'ye inecek. Çok güzel bir body'yi koydu ve çok güzel bir üçgen gördük orada. Estrea geri dönecek Dori. Dori Guaj. Guaj Dori'ye gerçekten çok güzel paslaşıyor Afterlyfe ekibi. Biraz da özgüvenleri tekrardan yerine gelmiş olmalı ki top Estrea'da. Lizzie Estrea inde kadar geldi. Guaj çok güzel savundu. Dori. Dori'yi gerçekten bu maçta katkısını çok beğendim.
Evet.
Umarım bir sakatlık yaşamaz ve uzun yıllar kendini bize izlettirmeye devam eder derken Estrea çok güzel topu çekti.
Umarım.
Geriye oynayacaktır Guaj'a. Guaj yukarı oynadı Estrea. Kaptan Dori. Dori orada bir drop görecek miyiz derken Dori trickle topu almayı denedi ama olmadı. Dori. Dori çekip vuracak mı ama vuramadı da derken ters bir vuruş, gerçekten şans Vexana ekibinin yanındaydı hocam.
Oo, tehlikeli. Evet hocam. Bu arada değişiklik bekliyor musunuz hocam? Hype girer mi?
Hocam ben bir hype hamlesi bekliyorum. Hani hype kalitesini bu maçta gösterecektir derken
Estrea dokunsa goldü fakat dokunamadı.
evet gerçekten boyu biraz kısa kaldı hocam ama olur böyle şeyler.
Evet hocam.
Derken biz maça devam edelim. Şunu da maça devam etmeden önce şunu söyleyeyim. Bir hype hamlesi bekliyorum. Ve maçın son üç dört dakika kalası sanırım hype hamlesini göreceğiz.
Evet.
Guaj'da top. Guaj Dori'ye dönecektir ama dönmedi. Trik yaptı köşede Lizzie'ye. Lizzie çok güzel çıkardı oradan geriye Lancho'ya. Lancho yukarı gördü. Çok güzel. Lizzie ama Guaj, Guaj, Guaj çok soğukkanlı topu aldı.
Gerçekten güzel çekti.
Evet. Ve Afterlyfe ekibi harika paslaşmayla atağa çıkıyor ama Lancho'da top.
Güzel paslar.
Lancho çok güzel topu savundu ve Lizzie'ye kadar geldi. Aradan boşluğu gördü ama biraz yavaş ve iyimser bir şut olarak biz bunu kayıtlarımıza aldık hocam sizle beraber.
Evet hocam.
Ve evet hocam şu
Yavaş kaldı top. Estrea doğru geçiyor. Evet.
buyurun hocam. Bugün çok sözünüzü <laughs> kestim yine, kusura bakmayın derken aman Allah'ım kaptan, kaptan neler yapıyor?
Estağfurullah. Estrea! Dori gerçekten güzel orta açtı. Aldı at dedi Estrea'ya. O da bu teklifi geri çevirmedi. dört sıfır yaptı. Kendisi ve takım adına dördüncü golü ve değişiklik geldi beklediğimiz gibi.
Gerçekten e, ben size demiştim hocam.
Evet hocam.
Beklediğim evet bilgiler doğruymuş. Çok mutluyum.
Güzel tespitte bulundum.
Hype'ı da evet Hype'ı da gördüğümüz için çok mutluyuz derken Hype aman Allah'ım.
Tebrik ediyorum gerçekten. Hype önünde buldu. Girer girmez.
Hype, hype, hype. Girer girmez bir insan nasıl gol atar böyle hocam?
Evet hocam.
En son ben bir dakika boyunca hat-trick yapmıştım. Aklıma o maç geldi hocam. Gerçekten çok kaliteli hype.
Tebrik ederim hocam gerçekten.
Teşekkür ederim hocam. Her maç
O maçınızı izlemek isterim hocam.
inşallah ilerleyen günlerde bir daha izleyebilirsiniz.
<laughs> Evet.
Her yayında bunu söylüyorum. Yay- yo- e, arkadaşlarımız da sıkıldı biliyorum ama ne yapalım?
Ben ilk defa duydum hocam.
Hocam herhalde bu aralar B on iki vitamininiz evet yok.
Denk gelmemişiz.
B on iki eksikliğiniz var.
<laughs>
Çünkü hep sizle söylüyorum. Neyse biz maça geri dönelim. Int geriye mi dönecek?
Doğrudur.
Lizi'ye çok güzel döndü ama Estre'ye.
Bu arada çıkan oyuncu Dori de güzel bir performans sergiledi. Önemli katkılar verdi bugünkü maç.
Evet hocam. Dori'yi gerçekten ben bugün çok beğendim. Yani köşe köşede e, eksik oyunculara rağmen eksikliği hiç hissettirmedi ve gerçekten günündeydi hocam. Ve Afterlyfe ekibi gerçekten bugün iyi oynadı.
Evet.
Afterlyfe savun evet takımca hem savunma hem atak anlamında gerçekten pek bir hatalarını göremedim ben derken yine nazar değdirdim hocam.
Takımca iyi oynuyorlar. Lizzie güzel çekti orada topu.
Ben ne yapayım artık bilmiyorum.
<laughs> Evet. Hype geçmek istedi. Lanço bırakmadı. Int, Lizzie. Evet hocam buyurun.
Pardon hocam, Twitch'teki yorumlarımıza baktık.
Yok estağfurullah hocam. İsterseniz ben aktarabilirim.
Tabii siz nasıl isterseniz biraz da sizin güzel sesinizi duyalım.
Teşekkürler hocam. Ağzınıza sağlık. Guaş Hype'a verdi. Artık son iki dakika maçın bitimine Estre'ye dokundu Lanço. Şimdi Estre'ye Lizzie orada bir ping sorunu var sanırım. Bir pause geldi. Lizzie hazırım dedi. Oyuncular bekleniyor.
Evet.
Ve evet devam kararı geldi.
Ve orada bir fair play gördük.
Estre'ya fair play gösterisi.
Tebrik ederim kendisini.
Evet.
Derken <laughs>
Estre'ya delmek istedi Lanço. <laughs> Evet hocam.
gerçekten kaptan bugün maçı çok istiyor hocam. Yani gerçekten bu maçı çok istediğini belli etti ve buyurun söz sizde.
Gerçekten. Şimdi Guaş, Estreya. Estreya, Lizzie. Lizzie aldı topu, Lanço'yu gördü. Lanço yukarıda Hype'la karşı karşıya. Lanço topu çekmek istiyor. Hype bırakmıyor inatla. Şimdi Lanço, Hype. Köşeye sıkıştı top. Lizzie de geldi yardıma. Hype'dan geri bir pas. İnde çarpan top Guaş. Guaş aldı topu. Estreya kendi arası yarı sahasında derken Afterlyfe takımı pause geldi.
Evet, Guaş sanırım düştü.
Guaş'ta bir sıkıntı var sanırım.
Evet, gelecektir ama.
Evet, Guaş yeniden geldi. Hocam ben anlatmaya başlayınca nedense ping çıkıyor. Gerçekten anlam veremedim.
Gerçekten hocam son günlerde siz de çok şanssızlıklar yaşıyorsunuz internet konusunda.
<laughs> Maalesef hocam.
Neyse çok muhabbet ettik. Buyurun söz sizde hocam.
Şimdi Estreya Hype'ı gördü. Hype. Hype vurdu.
Hype, hype, hype.
Gol.
Hocam Hype gerçekten süper yedek diyebilir miyiz bu maç için? Girer girmez iki golü attı ve buradan bizlere selam yolladı galiba.
Hocam gerçekten evet. Yıllar önce yani Fenerbahçeli olmasam da Semih Şentürk biliyorsunuz yedek golcüydü.
Evet hocam. Evet hocam.
Bana onu anımsattı açıkçası.
Gerçekten Semih Şentürk'e de selamlar o zaman. Kesin izliyordur bizi.
Selamlar buradan.
Neyse.
Evet, yayınımızı severek
Bu arada evet Turya'ya özel selam yolluyorum. Çok güzel muhabbet ediyorsunuz demiş. Teşekkür ederim kardeşim.
teşekkür ediyoruz Turgay'a.
Evet.
Selamlar.
Neyse biz maçımıza devam edelim.
Şimdi Lizzie, Lizzie bir pas, Int vuramadı.
Lizzie. Hocam tek organize atak diyebilir miyiz Vexana ekibine? Yani bugün organize göremedik açıkçası.
Hocam evet, gerçekten Vexana takımı bugün hücumsal anlamda büyük sıkıntılar çekti. Ben de hani hatırlamıyorum çok net bir pozisyon Vexana adına.
Evet. Derken Guaj'dan bir hata.
Son on beş saniye.
Evet, son on beş saniye.
Lizzie, Int, Hype önünde buldu. Lizzie,
Afterlife'ı üç puan herhalde cebine koydu artık bu saatten sonra.
Hype. Evet, artık maç bitmek üzere. Guaş direkt dibinde son anda uzaklaştırdı ve maç bitiyor sayın seyirciler.
Derken çok evet evet. Tebrik ederiz iki takımı da. Buyurun hocam, son cümlelerinizi alalım.
İki takımı da tebrik ediyoruz dediğin gibi. Kazanan taraf Afterlife'ı ayrı tebrik ediyoruz. Skor altı sıfır, Afterlyfe altı, Vexana sıfır. Sözü sana bırakıyorum Estocolmo.
Evet, gerçekten güzel bir maçtı Kaylayan. Seninle anlattığım için yine yeniden çok mutlu oldum. Şöyle ki Afterlyfe gerçekten bugün çok güzel oynadı ve Vexana ekibine yani atak ve savunma anlamında eksiksiz gerçekten her şeyi doğru yaptılar.
Ben de öyle.
Vexana ekibini bugün biraz daha pasif gördüm yani. Pek oyun anlamında istediklerini sahaya dökemediler. Ama şöyle ki bundan sonraki maçlarda onlar da kendi oyunlarını oynayacaklardır. Afterlyfe ekibini tebrik ediyorum. Ve Perşembe günü maçlarımızda V üç Ligi'nde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.